Selamun aleyküm arkadaşlar. Size söz veriyorum. Bu sohbette Fatih Terim yok arkadaşlar. Kesinlikle Fatih Terim'den hiç bahsetmeyeceğim bugün. Bugünkü sohbetimin en güzel yanı sahildeyim, Ordu'da sahildeyim. Arka planda güzel bir deniz var. Karadeniz'in o güzel sakin dalgalarından birini izliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir gün. Aslına bakılırsa bugün tam da baharı hatırlatan, baharı demeyelim de sonbahardan kalma güzel bir gün yaşıyoruz. Şimdi o güzel günün eşliğinde güzel, keyifli ve de Fatih Terimsiz bir Galatasaray sohbeti yapacağız. Dolu dolu bir sohbet yapacağız. Aslında belki de bugüne kadar sizlere defalarca anlattığım bir konunun üzerinden tekrar geçeceğim ama istesek de istemesek de önümüzdeki günlerde bu konuları sıkça yaşıyor olacağız. Arkadaşlar isterseniz önce sohbete geçmeden önce gelin şu çevreyi ben size bir güzel anlatayım. Bakın şimdi dediğim gibi arkamda sahildeyim ee, ve burada müthiş yürüyüş alanları var. Bir defa her şeyden önce bahardan kalma güzel bir gün var. Güzel bir sonbahar günü diyelim buna. Güzel, güneşli, hafif püfür püfür esen. Ha bu arada tabii bir sürprizim var. Kahvem de yanımda. Dolayısıyla ben şimdi size çevreyi bir göstereyim. Arkada deniz var. Biraz dönüyoruz arkadaşlar ve Boztepe eteklerini görmeye başlıyorsunuz. İşte Boztepe ve biraz daha gidince işte Boztepe'nin güzelliklerini E, görebildiğiniz kadar benim size kısıtlı imkanlarımla iletebildiğim kadar iletiyorum. Dönüyorum. Şimdi bu tarafta da arkadaşlar Boztepe'nin tersi yanı şu gördüğünüz bina teleferik binası. Ha diyeceksiniz ki niye çalışan teleferikleri göstermiyorsun? Şu anda teleferiklerin bakımda olması nedeniyle çalışmadıklarını hemen ilave edeyim ve teleferiklerle ilgili bu bilgiyi de paylaştıktan sonra ha peki ne zaman çalışacak dediler ki dört beş ay gibi bir süre içerisinde çalışmayacağını söylediler. Ama bazılarına göre de hayır bakım bahane, anlaşmazlık var. O yüzden çalışmıyor diye bana da bir takım bilgileri böyle aktardılar. Şimdi arkadaşlar tekrar bir derleme toparlama yapalım. Arkam deniz, güzel bir görüntü, bahardan kalma, Ordu'da sahilde. E, Ordu Spor sohbetlerinden <laughs> ziyade Ordu Spor, Ordu'da genelde hani Ordu Spor sohbetleri yapılır. Sohbetimin bir bölümünde bunu da söyleyecektim. E, madem dilim hemen Ordu Spor'a kaydı, bir kere daha Boztepe'yi gösterdikten sonra arkadaşlar şöyle o güzellikleri gördükten sonra yerimize oturalım ve oturuyoruz arkadaşlar. Yerimize oturduk ve hemen kısaca bir Ordu Spor açıklaması yapmak istiyorum. Biliyorsunuz bir zamanların efsane takımı Mor Menekşeler Ordu Spor artık yok. Ligde yok, ikinci ligde yok, üçüncü ligde ama üçüncü ligde de şöyle enteresan bir durum var. İki tane Ordu Spor var arkadaşlar. Bir elli iki Ordu Spor var.
üçüncü ligde ikinci grupta mücadele ediyor. Bir de Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi var. O da üçüncü ligde üçüncü grupta mücadele ediyor. İkisi de gayet başarılı. Zirve takımları, zirve konumundalar. Ama benim öteden beri bir idealim var. Bir Orduspor bize yeter. Eski Orduspor olsun. Bu iki Orduspor birleşsin. Tek Orduspor olsun diye böyle bir hayalimiz var. Neyse, bu sene o olmayacak gibi görünüyor. Tahmin ediyorum e, inşallah ikisi, ama olmazsa biri ikinci lige çıkar. Ondan sonra da kim çıkarsa onun etrafında birleşirler. Şu andaki e, Ordu'daki sporla ilgili son durum böyle ama bin dokuz yüz altmış yedi e, Orduspor, efsane Orduspor'un devamı niteliğinde olduğu için halk da zaten bin dokuz yüz altmış yedi Orduspor'a büyük destek veriyor. Diğer Orduspor e, elli iki e, Orduspor ise yeni kurulmuş bir takım ama e, her yerde böyle ikilikler oluyor, sen ben kavgası oluyor. Ama ben şunu gördüm arkadaşlar, Ordu'ya geldikten sonra milletvekillerinin, milletvekillerinin kendi bölgelerinde ne kadar güçlü, ne kadar etkili olduklarını gördüm. Ve size şunu söyleyeyim, bu ülkenin en büyük sorunlarından birinin ben milletvekilleri olduğuna inanıyorum. Milletvekilleri öylesine sorun ki abi kaç tane milletvekili varsa her tarafı e, bölüp bölmüşler, parçalamışlar, kendilerine bağlamışlar adeta. Bu gerçek, bu gerçek. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. İnanılır gibi değil yani. Milletvekilleri abi bölgelerinin kralı olmuşlar. Kralı. İnanın buraya Cumhurbaşkanlığı getirseniz bu kadar forsları yok. Milletin güya sözde vekilleri ama millet bunlardan çekiniyor. Millet bunlara ulaşamıyor. Bunların alayı kral olmuş. Milletvekili olmasalar kimsenin yüzüne bakmayacağı bu kişiler, bu insanlar kendi bölgelerinde, ki bu sadece Ordu için değil arkadaşlar. Tüm ülkede bu böyle, milletvekilleri harbiden kendilerine göre krallık kurmuşlar. Ülkenin bana göre en büyük sorunu onlar. İşte Ordu'da bir stat var mesela, yeni yapılmış bir stat. Hemen benim şu karşı tarafımda, sol tarafımdan geride, geride bir stat var. Bir türlü açılamıyor arkadaşlar. Stat yapılmış, bitmiş, olmuş. Giresun şehir stadı veya yeni stat, Tutanak stadı çok bundan sonra başlamış. Açmışlar, yapmışlar, maçlar oynanıyor ama Ordu'daki statta maalesef maçlar oynanamıyor. Soruyorsunuz nesi var, niçin açılamıyor diye, ki biliyorsunuz pazartesi akşamları burada elli iki televizyonunda e, programlara katılıyorum, programa çıkıyorum. Orada soruyoruz arkadaşlar ilgili yetkili profesyonellere neden stat açılamıyor? Açılamıyor şu bu. Peki bir neden söyleyin. Abi en son söyledikleri neden, neden enerji bataryalarından dolayı açılamıyormuş ama eski statta maçlar oynanıyor. Futbolcular patır patır sakatlanıyor. Orduspor bin dokuz yüz altmış yedinin iki futbolcusu sakatlandı. Adamlar ikişer ay futbol oynayamayacaklar. Yazık, günah değil mi? Bu bilgileri sizlerle paylaşalım. Bu profesyoneller oldukları sürece, işlerini yapmayan profesörler, profesyoneller oldukları sürece ve bölgelerinde milletin vekili olmalarına rağmen adeta birer krallık kurmuş durumunda olan milletvekilleri varken Benim artık umudum kalmadı arkadaşlar. Harbiden hiç umudum kalmadı. Çünkü bu milletvekilleri bu ülkenin sorunlarıyla, ki istisnalar vardır. İstisnaları bir tarafa bırakıyorum. Sadece sözüm Ordu'daki milletvekillerine de değil arkadaşlar. Genelde, genelde söylüyorum, bu milletvekilleri ülkenin en büyük sorunları. Diliyorum, umuyorum ki en kısa zamanda bunların bu kafa yapıları değiştirilir. Bu kadar forsluk, bu kadar krallık, bu kadar böyle istedikleri gibi e, ya neyse biraz daha ileri gitmeyeyim, boş verin. Burada keselim abi, dönelim şimdi Galatasaray'a. Ne demiştim? Fatih Terimsiz bir sohbet yapacağım demiştim. Evet, Fatih Terim hep olacak Galatasaray'da. En son şu bilgileri sizlere aktarayım Fatih Terim'le ilgili. Fatih Terim'in abi ne yaparsa yapsın öyle kolay kolay Galatasaray'ın başından gitmesini beklemeyin. Çünkü o da orada kendine göre bir düzen kurmuş. Florya'da bir imparatorluk kurmuş. Her şeyin onun elinin altında olduğunu sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Arkadaşlar bu arada bir sürprizim <laughs> var kendi kendime. Kahvem var. Kusura bakmayın, kahvemden de içmek zorundayım. Çünkü sahil, deniz, e, güzel, güneşli, püfür püfür esen bir sonbahar gününde de bu kahve de harbiden çok iyi gidiyor. Dolayısıyla biz sohbete devam ediyoruz şimdi. Sohbetimizde şunu söylüyorum. Fatih Terim'i bir kenara bıraktım. Galatasaray'ın düzeleceğini umuyoruz, diliyoruz, istiyoruz. Bunu canı gönülden istiyoruz. Sizler de istiyorsunuz. Artık hepimiz Fatih Terim'den sıkıldık arkadaşlar. Fatih Terim konusu bizleri sıkmaya başladı. Ben açıkçası hiç konuşmayalım diye istiyorum. Fatih Terim'i gündeme almayalım diye istiyorum ama almak da zorunda kalıyoruz. Şimdi ben e, gazete manşetlerine Fatih Terim'le beraber Galatasaray'da transfer gündemi taşındı, transfer taşındı, bunlara aldırmayın dediğim zaman bazı arkadaşlar en çok Fatih Terim'i sen konuşuyorsun diye de yorum yap. Evet, ben konuşuyorum ama ben Galatasaray'ı karıştırma adına konuşmuyorum arkadaşlar. Ben Galatasaray'ın daha iyi olması adına bir takım eleştirileri Fatih Hoca'ya getiriyorum. Eleştiri yaparken de yol gösteriyoruz. Bak hoca, gittiğin yol yanlış diyoruz. Bunları anlatmaya yoksa e, onu eleştirelim, yerden yere vuralım gibi bir düşüncem asla söz konusu değil. Şimdi dediğim gibi yine hocaya girdik ama hocayı bir tarafa bırakıyoruz. Galatasaray'ın elinde çok güçlü bir kadro olduğunu, Galatasaray'ın gündeminin asla transfer olmadığını daha önceki sohbetimde söylemiştim. Tekrar ediyorum arkadaşlar, kim Galatasaray'ın gündemini transfere getirip bağlarsa bilin ki Galatasaray'ı karıştırmak istiyorlar, Galatasaray'a vurmak istiyorlar, Galatasaray'ın başarısız olma adına motivasyonunu dağıtmaya çalışıyorlar. O yüzden bu tuzağa düşülmemesi gerektiğini <clears throat> hep söyledim, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bu tuzağa kesinlikle düşülmemesi lazım. <clears throat> Pardon.
Galatasaray'ın e, elinde son derece güçlü bir kadrosu olduğunu ve bu kadronun iyi kullanıldığı zaman, iyi kullanıldığı zaman ligde rakiplerin üstüne kabus gibi çökeceğini bir kere daha söylemekte fayda görüyorum. Çok güçlü bir kadro var, genç bir kadro var, yetenekli bir kadro var. Bu kadro iş yapar mı? Yapar arkadaşlar. Ama bu kadro e, öyle geriye, kaleciye, yana paslarla, oyunun boşluklarına sığınarak oynamamalı. Galatasaray'ın rakiplerini e, hakikaten boğacak, ezecek gücü, kalitesi, kapasitesi var. Bunu kim yapacak? Hoca yapacak. Hoca ne diyor efendim diyor, geçiş işte yoğunlaştırılmış, güçlendirilmiş, işte geçiş sistemleri, set oyunları vesaire. Ben bunlardan bir şey anlamam. Yok işte set oyunuymuş, yok oymuş, yokmuş, abidik gubidik numaralarla hiç kimse e, kafa karıştırma numaralarına düşmesin. Ben bunları bir tarafa koyuyorum. Buradan Galatasaray bir şekilde tahmin ediyorum ki Konya maçıyla, ardından Beşiktaş, sonra içeride Gaziantep, sonra deplasmanda Karagümrük ve içeride Fenerbahçe. Bu beş maçlık seride, arada bir de Lokomotiv Moskova maçı var. Bu beş maçlık seride arkadaşlar Galatasaray'ın artık ligde var olup olmayacağını, Avrupa'da var olup olmayacağını bir kere daha test etme, görme şansımız olacak. O yüzden de ben diyorum, umuyorum, istiyorum ki Galatasaray mutlaka ve mutlaka e, adına güçlendiriş, pas sistemi derler, oyun mu derler, geçiş mi derler, set mi derler, her ne haltsa, ne derlerse desinler, orası beni ilgilendirmiyor. Ama Galatasaray rakiplerine abi sahayı dar etmeli ve bunun için de başka bir durum daha söz konusu. Şimdi diyelim ki Fatih Terim düzeldi. Evet, kadro tercihleri doğru yapılıyor. Formalar adaletli dağıtılıyor. Diagne oynuyor, Morutan oynuyor, Çikildavi'ye şans veriliyor. İşte Kerem'di, oydu, buydu. Herkes havasını yakalıyor. Bu arada Marcao'nun cezası bitmek üzere. Beşiktaş maçıyla tekrar sahalara dönecek. Her şeyin Galatasaray açısından doğru, düzgün, iyi gittiğini varsayarsak arkadaşlar, burada karşımıza başka bir sorun daha çıkacak. O da hakemler ve T F F tabii. T F F hiç boş durmayacak. T F F şimdi yeteri kadar, gerçi her maçta ağırlıklarını koyuyorlar, gösteriyorlar. Galatasaray'ı budama, devirme, başarısız olma adına her türlü puştuğu yapıyorlar. Ama bu arada yine kahve <laughs> zamanı geldi arkadaşlar. Kahvemizden alıyoruz. Biraz ayağa kalkalım isterseniz. Arkadaşlar şimdi hakemler boş durmayacaklar. Galatasaray düzeldiği zaman, bu yani Fatih Terim doğruları yapmaya, Galatasaray sahada gücünü göstermeye başladığı zaman da hiç şüphesiz karşımıza e, T F F'nin, Limak Nihat'ın hakemleri çıkacak. Hakemlere karşı sürekli önlem almış olmak lazım. Eğer onlara karşı önlem alınmazsa, onlar boşlanırsa, ya bu hakemler bundan sonra da artık bizle uğraşmayı bıraktılar falan gibi Bir anlayış içerisine girersek o çok yanlış olur arkadaşlar. Aldatma olur ve bunların hazırladığı tuzağa Galatasaray bir kez daha düşer ki buna düşmemek lazım. Bu oyunlara, bu tezgahlara karşı uyanık olmak gerekir diye ben bir kere daha hatırlatıyorum. Yani Ali, Ali Palabıyıklar, ne bileyim Mete Kalkavanlar, e, Cüneyt Çakırlar, bunlar boş durmayacaklar. altı saniyeci Alper Ulusoylar, o Bitli, Abdülkadir Bitli, bunlar hiç boş durmayacaklar. Bunlar her fırsatta, her dönemde çıkacaklar ortaya. Bugüne kadar oynanan sekiz maça bir bakın arkadaşlar. Galatasaray'ın başına ne türlü çoraplar örmek istediklerini hemen çok net bir şekilde görürsünüz. Ama şöyle bir durum var tabii, sağ olsun Fatih Terim onların işini çok kolaylaştırdı. Onların rezilliklerini bir bakıma kapattı arkadaşlar. Kapattı. Bu arada dönüyorum ve Boztepe'nin görüntülerini bir kez daha mümkün olduğunca kendi kısıtlı <laughs> imkanlarımla sizlere sunmaya çalışıyorum. Evet, bu görüntüler eşliğinde arkadaşlar unutmayın, hafızanıza kazıyın. Hakemler, şimdi ben umuyorum, diliyorum, istiyorum ki Fatih Terim silkelenecek, titreyecek, kendine bir şekilde gelecek, forma dağıtımını adaletli yapacak, doğruları yapacak, yanlışlarını mümkün olduğu kadar aza indirecek diye düşünüyorum ama buna pek ihtimal vermesem de her şeye rağmen diyorum ki hakemler, hakemler boş durmayacak. T F F, e, Limak Nihat, ceza kurulları, bakın Sergen'e verilen cezayı hatırlayın artık, ceza verilmedi, ödül verildi. Adam hakemleri kalayladı. Dümdüz gitti arkadaşlar, <laughs> dümdüz gitti. Ne oldu? Hiç ne ceza aldılar ne bir şey. Adeta adama ödül verildi. Peki bunu yapanın kimler olduğunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Soyadı Baykan olan bir tip arkadaşlar. Beşiktaşlı Amigo, bu adam federasyonda görevli. Yani rezillik devam ediyor. Diz boyu. Bunların rezillikleri önümüzdeki günlerde giderek daha da artacak. Bunu siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Ama ben bir kez daha derledim, toparladım. Şimdi biz tamam, Galatasaray'da bir birlik beraberlik sağlanacak. İnşallah Konya maçıyla çıkış başlayacak. Fatih Terim kendine gelecek. Artık hata yapma lüksünün olmadığını bilecek. Adaletli davranacak, inadından vazgeçecek. Egolarını mümkün olduğu kadar törpüleyecek ve Galatasaray kendi yolunda ilerlemeye başlayacak. Ama ama hakemler Galatasaray'ın önünü kesmeye hep devam edecekler. Ve tabii hakemler kadar tehlikeli olan bir başka alanın da medya olduğunu biliyoruz değil mi? Medya içerisindeki kansızlar, şerefsizler, lavuklar, bunlar asla, asla boş durmayacaklar. Hep söylediğim gibi kış kışlığını, kuş kuşluğunu, puşt ise puştuğunu yapmaya devam edecek. Bunların puşluklarına hazırlıklı olun arkadaşlar. Bunlar hiç boş durmazlar. Sürekli Galatasaray'a vurma adına, Galatasaray'ı başarısız yapma adına ellerinden gelen her türlü kalleşliği, şerefsizliği yapacaklar. Çünkü bunlar Galatasaray düşmanı. Bunların ne halt olduklarını biliyoruz. Burada anlatmak istediğim konu bu güzel manzara, bu güzel deniz manzarası, Boztepe'nin bu güzel görüntüleriyle bu sonbahardan kalma gün eşliğinde anlatmak istediğim şu. İnşallah Fatih Terim Galatasaray düzelecek, her şey yoluna girecek ama bu defa Galatasaray'ın ezeli ve ebedi düşmanı olan hakemler, T F F, Hiç boş durmayacak. Galatasaray'a vurma adına, Galatasaray'ı başarısız yapma adına her türlü puştuğu, pisliği yapacaklar. Ben bunu özellikle burada bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim, belirtmek istedim. Arkadaşlarım, hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Galatasaray'ın en büyük rakibinin kimler olduğunu unutmayalım. Asıl düşmanı unutmayalım. Bir şekilde Fatih Terim hata yapar, yanlış yapar, düzelir, düzelmez, o ayrı dava ama biz bu hakemlerden yine çok çekeceğiz. Galatasaray'ın başarısız olması adına bunlar her türlü pisliği yapacaklar. Bunların ortak özelliği çünkü biliyorsunuz Galatasaray düşmanlığıdır. Geriye bakın, rakiplerin nasıl korunup kollandığına bakın. Özellikle Beşiktaş'ın nasıl korunup kollandığına bir bakın arkadaşlar. Ve işte teknik direktörlerine ceza yerine en az sekiz on maç arası ceza alması gereken teknik direktöre bir maç ödül gibi ceza veriliyor. Bu rezalete nasıl göz yumuluyor? Nasıl medya bunu gündem yapmıyor da hala Galatasaray Fatih Terim diye kıçlarını yırtıyorlar? Onu da anlamış değilim ama yapacak da çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Maalesef bunlar bu. Bu tablo eşliğinde e, bilmiyorum yarınlarda neler olur neler olmaz ama bu arada Galatasaray yönetiminin başkanı Burak Elmas'ın da bu konularda galiba biraz elinin mahkum olduğunu, çaresiz kaldığını görüyoruz. Bakalım neler olacak. Ha ben şunu da söyleyebilirim. Sanki bu hakemler, bu T F F, bu oyunu, bu Ali Cengiz oyunlarını, bu abidik gubidik numaralarını Fenerbahçe'ye de uygulayacaklar gibi geliyor. İşte o zaman yanacaklar. Çünkü Fenerbahçe Başkanı <laughs> Ali Koç bunlara bilmiyorum Galatasaray kadar göz yumar mı? Ama ben yumacağını zannetmiyorum. Ali Koç bunların hakkından sanki gelir gibime geliyor. Neyse onu da önümüzdeki ilerleyen günlerde göreceğiz. Arkadaşlar bu Ordu'dan güzel sonbahar gününden güneşli, deniz manzaralı ve de dönüyoruz Boztepe e, manzaralı sohbetimizi noktalıyoruz. Konumuz biliyorsunuz hakemlerde. Galatasaray inşallah, Fatih Terim inşallah düzelecek. Önümüzdeki beş maçlık seriyle çıkış başlayacak. Ama hakemlere dikkat edelim, T F F'ye dikkat edelim, ceza kurullarına dikkat edelim, kansızlara, şerefsizlere dikkat edelim. Onların puşluklarına boyun eğmeyelim arkadaşlar, eğmeyelim diyorum. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bir Ordu gününden, sonbaharın bu güzel güneşli gününden hepinize saygılar, selamlar gönderiyorum. Lütfen bu güzel manzarayı da paylaşın arkadaşlar. <laughs> Abone olmayı da unutmayın diyorum, diliyorum, umuyorum. Yeni sohbetlerde inşallah bu sohbetimiz de deneme mahiyetli olsun. Eğer seste orada burada bir sorun yoksa arkadaşlar bunu zaman zaman ineriz böyle sah- sahile. Güzel bir günde de kahvemizi de alırız. Biraz sizi kıskandıracak kadar da olsa bile arkadaşlar bunları, bu sohbetleri yapmaya devam ederiz. Bu arada yolu Ordu'ya düşenler buyursun gelsinler arkadaşlar. Bekliyorum hepinize. Enişten sevgiler, selamlar. Hoşça kalın kardeşlerim.